Yavaş, sırayı bozmadan.
Yürüyüşün önemi çok önemli şurada. Elinizin ayarı, koordinat çok iyi olması lazım. Çembere basmadan. Ama bizim bocce branş olduğumuz için üç tane branşa ayrılıyor. Oynayacağımız oyun petank, raffa ve volo. Biz bocce'nin petankını oynayacağız. İki türlü var. Ayak, oturarak. En yakın top rakibin olduğu için bir oyun bizim misket. Miskete iyi yaklaşacağız. Kolu güzel göstereceğiz. Evet, çok güzel bir puan. Bir. Al topları gel yavrum. Şimdi güzel bir atışla. Evet, şu anda bir kızımız. Bir tane al. Vur. Oğlum bana niye atıyorsun? Bitiriyoruz. Ondan sonra topumuzu alıyoruz. Hiç kimse top gitmeden
Sadece dördüncü sınıflar var. Şey, e, tamam, hadi görüşürüz.
Evet, ona göre hazır olun. Kardeşim topları alın. Kızlarla kız tek tek aynı şekilde dursunlar. Devam et.
Ben bir tanesi soktum, bir tanesi giriyordu.
Arkadan
Giriyordu ya. Benimki ikisi de gitti.
Çemberi al. Çemberi al. Siz kendi aranızda yarışıyorsunuz. Bırak kendi arasında.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz. Sevdiniz mi bocceyi?
Evet.
Devam ettirecek misiniz peki? Hadi bakalım. Bravo. Çok güzel. Hadi bakalım. İkinci de. Ah, biraz zor ama. Al bakalım.
Sırayla bir araya gelin. Çocuk yok.
Ne kadar güzel bocce oynuyorsunuz. İnşallah bunları devam ettirirsiniz çocuklar. Allah'ım şu güzelliğe bak.
Fazla yanaşma, fazla bekle, herkese bakacak.
Kim bocce sporcusu olmak istiyor?
Eğer bileğinin gücü, gücü yoksa olmaz. Atamazsın topu. Eğer bileğin gücü at, olursa topu atabilirsin, daha iyi tutturabilirsin yani puanları. Daha iyi uzaklara atabilirsin, daha iyi oynayabilirsin bu oyunu.
Sen atabildin mi? Söyle.
Bence bocce çok güzel bir oyun ve e, herkese öneririm yani. Herkes gelebilir buraya.
Bocce sporunu çok sevdim. Oynamayı çok sevdim. Devam ettirmek istiyorum.
Eğlenceli bir spor mu?
Evet, eğlenceli.
Bize neler söylemek istersin?
Hmm, bocce oynamak çok güzel. Herkesin oynamasını isterim. Ee, devam etmek de isterim.
Bocce çok eğlenceli bir oyun, eğitici bir oyun. El kaslarımız için çok eğlenceli bir oyun. Çok güzel bir oyun. Hayır.
Annemle babamla buraya gelmek e, ve annem anneme babama öğretmek çok isterim.
Biz arkadaşlarımızla zaten burada sokakta e, hep misket oynardık. Bu da miskete çok benziyor.
Ben evde tek başıma misket oynuyorum ya da kardeşimle beraber oynuyorum. Aynı misket gibi, sadece o gülleler biraz daha ağır ve vurma stili biraz daha değişik. Çok güzel bir oyun.
Tamam. Ee, okullarımızda çocukların e, beden eğitimini yapmaları için yeterli alanlarımız bulunmuyor genel anlamda. Onun için bugün buraya hem yeni bir spor dalı olan bocce ile çocukların tanışmaları için hem de beden eğitim dersini burada gerçekleştirmeleri için geldik. E, bunun için e, Kazan Belediyesi de bu konuda bize destek oldu. Ona da ayrıca teşekkür ediyoruz. Çocuklar için eğlenceli bir gün oldu hem de verimli bir gün oldu.
Bugün burada diye.
Bugün burada bocce dersiyle tanıştırdık ilkokul çocuklarımızı ve çok güzel bir uygulama, keyif aldık. Ben bile kendim memnun kaldım. Çünkü yeni yeni cıvıl cıvıl çocuklarımız bocce ile tanışmış oldu. İyi atışlar ve güzel vuruşlarla da bizi bir memnun ettiler. Dilerim önümüzdeki günlerde de daha güzel olacağını, diğer okullarda aynı şekilde uygulayacağımızı beyan ederiz. Kendilerine teşekkür ediyorum, hocalarımıza da.